Yeni dönemde üniversite hayatına başlayacak tüm genç arkadaşlara merhaba. Tüm heyecanı ve hareketliliğiyle bir dönem daha başlamış durumda. Özgür Öğrenci Dayanışması olarak gençleri birer açık cezaevine dönüşmüş üniversiteler, cemaatler ve yine gençleri düşürmek için birer araç olarak kullanılan kültür merkezleri, kulüpler ve genç ofis gibi kurumlar hakkında uyarma ihtiyacı duyduk. Bu gibi kurumlar gençlerin içinde bulunduğu zor ekonomik koşulları kullanarak onları kendi yurtlarına çekmekte, burada çeşitli baskı ve mobbing ile intihara kadar sürükleyebilmektedir. Atanmış üniversite yönetimi ve bazı cemaat ve tarikatlarla ilişkisi olan öğretim görevlileri tarafından bizzat organize edilen geziler, konferanslar, gençlik kampları ve çeşitli etkinlikler yoluyla gençlere ulaşarak burs ve iş imkanı gibi çeşitli vaatler ile gençler düşürülmektedir. Bu durum ile başa çıkmak için özellikle Kürdistan'da gençlerin son derece dikkatli ve bilinçli davranması gerekmektedir. Bize dayatılan bu kurumlara karşı kendi kültürümüzü yaşatacak alternatifler yaratmalı, kendi kültür merkezlerimizi, kültür ve sanat topluluklarımızı, dil eğitimi veren kurumlarımızı, kısacası dilimizi ve kimliğimizi koruyacak kurumlarımızı çoğaltmalı, var olanlara kitlesel katılımlar gerçekleştirerek güçlendirmeliyiz. Bu da ancak örgütlü bir mücadele içinde mümkündür. İboların, mazlumların, hakilerin, mahirlerin ardılları olan yurtsever gençlik olarak tüm baskı ve sindirme politikalarına karşı özgür bir toplum için özgür özerk üniversiteler şiarı ile tüm genç arkadaşlarımızı örgütlü mücadeleye ve dayanışmaya çağırıyoruz.